Ölecek hayvan.
Bir tane ispendek. Cüneyt abimiz, Cüneyt abi salınıyor. Ne kadar? Evet, 20 santimden biraz büyük. Al bakalım. Yaşar. Gidiyor.
Yaşar, yaşar. Yok bir şey. Evet.
Evet, gitti. Evet, şimdi bir parça daha aldık. Ufak ama gördüğünüz gibi sahtenin boyu 14 santim, 14,5 santim kadar.
İyi onlar ne yapsınlar? İşte ben de balık evde, biz gelmedi o bizde. İşte geldik buraya.
Balık da ondan birazcık daha büyük herhalde. 22-23 santim olsa gerek. Şöyle bakıyoruz. Evet, 25 santim.
Yok bizim şey anneannesi.
Hakikaten de bu yasal limitler inanılmaz ufak.
Şeyler neyse anneanne
En kısa zamanda inşallah bu limitler 40 santimlere kadar çekilir.
Demirler boyadılar falan. Ergenleri boyadılar. Öyle işte.
Balığı alan Halil hocamız. Hocam sizi gösterebilir miyim?
Kalmadı.
Şöyle hemen Halil hocanın oltasında gördüğünüz gibi
Olacak. Yapacak şu yağmurlar geldi.
balığı salacağız elbette.
Kurtaracak, orayı kurtaracak.
Neyle aldık sadece onu gösterelim.
Ondan sonra artık devam.
Kendo'nun bir sahtesi.
Allah nasip ederse borç ödeyeceğiz.
Bunun renk kodu herhalde 24'tü.
Ön tarafa, arka tarafa değil, ön tarafa yapacağım orayı.
24 müydü acaba? Herhalde 24'tü diye hatırlıyorum. Kendo 145 F Seabass gibi hatırlıyorum adını.
Şimdi şeydeyim, güzel bahçedeyim. Bir levrek daha tuttular.
Bu zaten bilinen klasik bir model.
Küçük levrek, onu da salacaklar şimdi.
Salacağız bunu da hemen, fazlaca da uzatmayalım mevzuyu.
Ben avlamıyorum, ben seviyorum.
Tekrar rast gelsin. Evet, aldığımız bu şeyin aldığı daha doğrusu. Aa, nasıl bir kamera oldu? Neyse. Halil Hoca'nın aldığı ufak ispendek. Onu da hemen salıyoruz. Gördüğünüz gibi. Haydi bakalım, buyur gel. Evet, gitti bile çoktan. Tekrar rast gelsin. Şimdi bir tane aldık arkadaşlar. Kaç? Herhalde bir 37-38 santim civarında. Güzel bir şey, parça ispendek. Salacağız ama bunu. Neyle aldık? Neyle aldık abi? Onu da söyleyelim. Dio'nun bir sahtesiyle aldık. Dio'nun bu Tight Minnow değil de şu az dalan modeliyle Bunu sattık. Terifle, terif dizisi iki tayfı aldık. Limonlar bunu satacağız şimdi. Sizlere. Abi çekiyorum. Kameraya göstermiyor. Evet, salıyoruz bunu.